Tamam mı? Ne kadar?
Buyurun.
İyi, iyi değil mi her şey? İyi gidiyor, tamam. Arkadaşlar hadi.
Çok güzel olmuş. Hayal ettiğim gibi. Her şey çok güzel olacak.
Öykü Hanım. Öykü Hanım. Seçtiğiniz mankenler geldi. Kıyafetsiz bir prova alalım mı? İster misiniz?
Tabii isterim. Teşekkür ederim.
Kızlar, hadi bir prova alıyoruz. Hadi kızlar.
Ayaz. Ben hani dün gece uykusuz kaldım ya. Ya bir de sen baksana ne olur. Aynı şeyi mi görüyoruz?
Görüyorum Öykücüğüm.
Sen sabah beni uyandırmaya geldin değil mi? Uyandık biz. Rüya değil bu.
Ne yazık ki değil Öykücüğüm.
Bir dakika, bir dakika. Ben Öykü. Kızlar bir şey soracağım. Sizi kim çağırdı?
Ajanstan aradılar, defile var dediler, geldik.
Kim dedi onu?
Vallahi bilmiyorum, özel olarak bizi istemişler.
Özel olarak. Tamam. Tamam, siz şimdi geçin içeri. Ben geleceğim. Yani kalp krizi geçirmezsem geleceğim. Birazdan düşüp bayılmazsam yanınızdayım. Tamam, siz geçin. Bayılırsam tutarsın değil mi?
Tutarım da bayılma ne olur. Dur bakalım dur. Dur.
<gasps> Önem Hanım arıyor. Açamam ben bunu.
Aç Öykücüm aç. Her şey yolunda de.
Her şey yolunda değil ki. Nasıl diyeyim her şey yolunda?
Ya tamam merak etme hallederiz. Sen aç.
Efendim Önem Hanım? Hayır, gelmeyin buraya Önem Hanım, ne gerek? Yani pardon tabii gelin de. Evren Bey de mi? Burada. Ne güzel. Aslında Önem Hanım her şey yolundaydı. Hiç gerek yoktu. Anlıyorum Önem Hanım. Tabii buyurun. Biz bekliyoruz, gelin. Ayaz.
Tamam bak şöyle yapıyoruz. Sen şimdi mankenleri yok et. Ben gideceğim annemleri oyalayacağım. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi.
Tamam. Tamam. Kızlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.